Allah Celle Celaluhu'ya hamd, seçtiği kullara selam. Hüseyin Çevik, sana söz veriyorum. Yani bu şekilde gidersen şu sözü söyleyeceksin. Yani kardeşyan mardişyan değil, o Ermeni değil. Eğer bir Müslümansa, bir Müslüman kerane işletip karı satıyorsa, sen ahirette şu halinde keşke karı satsaydım da hoca olmasaydım diyeceksin. <laughs> Emin ol yani. Emin ol. Niye? Çünkü ortaya koyduğunuz sapık itikatlar yüzünden onlar öyleler. Sizin, sizin ee, yap, konuşup yaptık ettiklerinizle onları zehirliyorsunuz. Tamam mı? İnsanların bu halleri alimlerin yüzünden. Onun için biz dedik ki alemin ıslahı alimlerin ıslahıyla mümkündür. Çevremizde üç yüz beş yüz kişi toplamak niyetimiz değil bizim. Bizim <laughs> ortaya hakikati koymamız. Malo, Ceylo, Yavşako, uyano, uyano. Yoksa boku yedik o. <laughs>